Ağacı yaşatmak için, çocuklarımızın geleceği için gayretimiz. Bir hayal değil gerçek, bir ve beraber olacağımız yeşil bir memleket. Gelin yeşil vatan hedefinde birleşelim.
Bu yılki sloganımız şahidimiz toprak, imzamız fidan, sevdamız yeşil vatan olarak belirlenmiştir. Binlerce yıldır medeniyetlere beşiklik eden bu topraklar bugün attığımız her adımın, diktiğimiz her fidanın ebedi tanığıdır. İşte bu yüzden şahidimiz toprak diyoruz. Bugün ellerinizle toprağa bırakacağınız her bir fidan, geleceğe atacağınız en kıymetli imza olacaktır. Yeşil vatan sadece hudutları çizilmiş bir toprak parçası değil, ormanıyla, suyuyla, havasıyla nesilden nesile taşıyacağımız hayatın ta kendisidir. Bu yılki kutlamalarımız sadece bir dikim etkinliği değil, Yeşil Vatan Seferberliği'dir. Sayın Valim, kıymetli Hazirun, Orman Genel Müdürlüğümüzce bu yıl on beş milyon fidanın toprakla buluşturulması hedeflenmektedir. Şanlıurfa Orman Bölge Müdürlüğü olarak ilimiz başta olmak üzere sorumluluk sahamızdaki yedi ilde elli sekiz farklı sahada toplam bir milyon yüz seksen bin adet fidan e, bu hedefe katkıda bulunacaktır, bulunacağız. Bugün burada beş yüz dekar sahada altmış üç bin fidanın dikimine başlıyoruz. Diktiğimiz bu fidanlar geleceğe nefes olacaktır.
Bugün burada toprağa fidan dikerken aslında bir geleceğe umut, insanlığa bir nefes dikeceğiz inşallah. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın öncülüğünde iki bin on dokuzda ilan edilen on bir Kasım Milli Ağaçlandırma Günü ülkemizin çevreye olan duyarlılığını, doğaya olan sevgisini sembolleştiren çok anlamlı bir gün. Bu anlamlı günde biz de hep birlikte Şanlıurfa'dan yükselen sesle şahidimiz toprak, imzamız fidan, sevdamız yeşil vatandır diyerek bu güzel geleneği sürdürüyoruz.
Öncelikle Milli Ağaçlandırma Seferberliğimizin hayırlı olmasını diliyorum.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Garnizon Komutanım, Başsavcım, aramızda bulunan çok kıymetli protokol mensuplarımız, kaymakamlarımız, belediye başkanlarımız, hakikaten ülkemiz için iftihar edilecek bir girişim. Urfa'mızda bundan ders alacak, daha çok ormanımız olacak. Ben şimdi şunu söylemek istiyorum. Bu kadar çocuklarımız, gençlerimiz burada bulunuyorlar. Orman idaremiz de bundan gerekli mesajı alacak ve çok daha ağaçlandırmayla Urfa'mızın topraklarını buluşturacak. Şimdi hep beraber ağaç dikiyoruz.
Fidan dikmeyi tavsiye ettiği gibi biz huzurunda toplandık. Bu can, can taşıyan fidanlarımızı toprakla buluşturmak için buraya geldik, ellerimizi açtık, dualarımızı kabul eyle. Ya Rabbi devletimizi, milletimizi, bu mübarek vatanımızı kıyamete kadar daim ve ebedi eyle. Ya Rabbel Alemin, <clears throat> dikeceğimiz bu fidanlarımızın en kısa zamanda yetişmesini, milletimizin faydası için büyümesini nasip eyle. Ya Rabbi mevcut olan ormanlarımızı yangınlardan, felaketlerden sen muhafaza eyle. Ya Rabbi bize yeşillik bilinci ihsan eyle. Ya Rabbi vatanımızı güzelleştirme bilincini bize ihsan eyle. Ölmüşlerimize rahmet eyle. Şehitlerimizin, gazilerimizin makamını âli eyle. Ya Rabbi özellikle Şanlıurfa'mızda bir kuraklık, kuraklık devam etmekte. Hem Şanlıurfa'mıza hem ülkemizin her tarafına rahmetini, bereketini niyaz ediyoruz. Bizlere ihsan eyle ya Rabbi. Amin ve velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Dur ben şey yapalım, bu video vali fotoğrafını çektim de öyle şey çıkmadı yani. Röportaj alalım hemen çok kısa. Gel bunu seç. Evet. Yüklü al. Bir dakika.
Geliyor efendim.
Geliyor Sayın Valim.